Orhan Bursalı, Süpermarkette Diyanetle İktidar Kapışması. Bir rüyayla yatağımdan sıçradım. Hala kendimi süpermarkette görüyordum ve ilginç kavga sürüyordu. Başında sarıklar, ellerinde beyzbol sopalarına benzer silahlarla süpermarkette etiket kontrolü yapan, artık İçişleri Bakanlığı mı desem yoksa sanayi mi veya ticaretle uğraşan bakanlık mensupları mı, polis mi veya belediye elemanları mı, belki de hepsinden oluşan bir grup resmi elbiseli adama dokunmayın etiketleri diye bağırıyordu. Sopalar sallanıyordu. Görevli elemanlar elleriyle geriye doğru eğilen kafalarını korumaya çalışıyorlardı. Ne olduğunu anlamadım. Bu da ne ola hayrola dedim. Ayılmam on on beş saniye sürdü. Sonra gözümün önünde Sefa Uyar'ın gazetemizin manşetine oturan fiyatı Allah tayin eder başlığının görüntüsü belirdi. Keşke uyanmayıp cümbüşü seyretseydim diye düşündüm. Baktım karikatürcülerimiz hiç vakit kaybetmemişler. Göklerde bir varlık görüntüsü hesap kitap işleriyle uğraşıyor. Bir inanç kültürü, Diyanet'in Din İşleri Yüksek Kurulu bir fetva mekanizması olarak çalışıyor. Ticarette kâr haddi var mı sorusuna geçmişten bir hadisle yanıt veriyor. Fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren Allah'tır. Tam şöyle, Allah Resulü fiyatlar artmaya başladığında kendisinden bu duruma müdahale etmesi istendiğinde şöyle buyurmuş. Şüphe yok ki fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızıklandıran ancak Allah'tır. Tüccar, esnaf arasında rızkı Allah verir çok yaygın bir inanıştır. Boyun eğdirir, Allah verdi Allah aldı. Adamın dükkanının yanında bir süpermarket açılmış, kendisi sinek avlıyor. Allah rızkımı kesti mi diyor. Bazıları peki niye kessin kardeşim? Senin rızkını yanında açılan büyük para kesti, hatta senin kazancını kendi rızkına kattı. Sen de mahalle içinde yanı başında süpermarket açılışına izin verenler ve dükkanını kapatan iktidara karşı bir düşüncen yoksa bu ticaret işlerinin Allah'la dinle ilişkisi olmadığını anlamıyorsun, Sürünenler Kulübü'nün sürekli üyesisin demektir. Fetvada şöyle komiklikler var. Fiyatları suistimal edenler vardır ve bunlara karşı mücadele caizdir. Kafaları bugünkü dünya işlerine iki bin yıl önceki fetvaların bugün de geçerli olmayacağına aklı basmayan sarıklı takım hiç düşünmüyor. Fiyatları Allah belirliyorsa ne hakla etikete müdahale edeceksin? Allah'ın belirlediği fiyatların ne olduğunu nereden biliyorsun? Belki de süpermarket sahibine pahalı fiyatları bizzat Allah yazdırmıştır. Yürü be market sahibi, işte sana yüksek fiyat etiketi için gerekçe.
Bir zamanların egemen tüccarlarının kar ve çıkarlarını savunan söylenceleri bugün millete fetva olarak dayatanlar, iktidarın ülkeyi batıran ekonomi politikalarını fiyatları Allah belirler diyerek pahalılığın, kıtlığın bu iktidarla ilişkisi olmadığına zavallıları inandırma peşinde koşuyor. Bunun için de bu adamların maaşlarını ödüyoruz. Gidecek yerleri yok. Altın Masa bir dostum mesajını paylaştı. Artık şu altılı masa söylemi yerine altın masa değil. Altının gram fiyatı arttıkça masanın değeri artmış olur. Çıkın açık açık iktidara gelmeden bile ülkeyi biz yönetiyoruz diye bağırın. İktidara gelince bunun mislini yapacağız diye vaatte bulunun. Sıralayın. Emekliye ikramiyeyi biz dayattık. Asgari ücret artışını biz belirledik. üç bin altı yüz ek gösterge bizden. K Y K burslarının faizsiz olmasını biz sağladık. İktidara hakkınız olan şeyleri size vermesi için biz yüklendik. Kendilerinden veya sizin istemenizle hiçbir şey vermeyeceklerdi. Hatta K Y K konusunda olduğu gibi gerçeklerden haberleri bile yoktu. Eğitimin iflası üzerine İlter Gözkaya Holtze. Almanya okul sistemi yazdığınız gibi iyidir. Öyle ki kaliteli elemanlar diğer Avrupa Birliği ülkelerinde iş şartları daha iyi olduğu ve diplomaları tercih edildiği için Almanya'yı terk ediyorlar. Bu nedenle Almanya'da yüksek öğrenim görmüş kaliteli eleman açığı var.